Değerli basın mensupları, değerli Söke halkı, değerli meclis üyelerimiz, ticaret odasının e, değerli arkadaşlarımız. E, böyle güzel bir günde e, basın toplantısında hepiniz e, teşrif ettiğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii daha önceki top, yaptığımız basınla beraber e, görüşmelerimizde ve ilk basın toplantımızda da dediğimiz gibi basından e, uzak değil, daha şeffaf ve basınla iç içe yaptığımız etkinlik ve e, hizmetlerimizi sizlere daha çabuk ulaştırabilmek, kamuoyuna daha çok daha çabuk ulaştırabilmek adına sizlerle sık sık bir araya geleceğimizi söylemiştik. Bunun neticesi itibariyle evveli gün bir Ankara seyahatimiz oldu. Bu Ankara seyahatinde orada geçen gelişmelerle ilgili, seyahatimizin e, amacıyla ilgili size bir bilgilendirme yapmak istedik. Hem kamuoyuna hem Söke halkına. Ee, Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank'ın Söke ziyaretinde sizlerin de bilmi, bildiği üzere odamıza bir ziyaret gerçekleşmişti. Odamıza ziyaretinde de çok güzel, e, sıcak bir e, sohbet ortamı oluşmuştu. Söke Ticaret Odamızın en büyük ihtiyacı olan e, hizmet binası ile ilgili talebimiz olmuştu. Kendisi de bu talebimizi olumlu karşılamıştı. Tahsis, tahsis konusunda da gerekli e, bilgiyi ve e, kanaatini söylemişti. Bunun neticesi itibariyle hem kendisine bu anlamda teşekkür etmek üzere hem de e, organize sanayi O S B yönetiminde olmamla münasebetiyle O S B'mizin bakanlıkta olan hem Tarım Bakanlığı'nda hem de e, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nda e, talep ettiğimiz imzalarımız vardı. O S B'nin birinci ve ikinci genişleme alanı ile ilgili. Bu imzaların e, hızlanıp bir an önce hayata geçirilmesi işletmelerimizin e, hizmetine sun, sunabilmesi açısından önemliydi hız kazanması. Hem bakanımıza başsağlığı dilemek istedik. E, kendisine tekrar e, Türk Söke halkının önünde e, babasıyla ilgili Allah rahmet eylesin diliyoruz. Mekanı